Her ay paylaştığınız istihdam endeksinizin Eylül iki bin on bir verileri de ayrıca çarpıcı sonuçlar sergiliyor. Bu veriler ışığında geride bıraktığımız Eylül ayını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, biz Kariyer nokta net İstihdam Endeksi ile aslında Kariyer nokta net'te yayınlanan yeni iş ilan sayısını her ay paylaşıyoruz e, basınla ve e, müşterilerimizle. E, iş ilanı sayılarında Eylül iki bin on bir döneminde biz ciddi bir artış gözlemledik. E, yaz aylarındaki hafif bir durağanlık, e, geçen seneye göre yine sağlıklı bir artış ama e, kendi içindeki artışta bir durağanlıktan sonra Eylül ayında bir çıkış gözlemledik. Eylül ayı boyunca on iki bin altı yüz seksen iş ilanı yayınlandı. E, bu iş ilanları da geçtiğimiz senenin Eylül ayı ile kıyasladığımızda yüzde kırk beşlik bir artışa tekabül ediyor. E, bu da çok ciddi bir artış. E, direkt olarak bize aslında kurumların hala yoğun olarak işe alım yaptıklarını, geçtiğimiz senenin aynı döneminden yüzde kırk beş daha fazla istihdam olanağını sunduklarını gösteriyor. Bunun da işsizlik oranının düşüş olarak yansımalarını da önümüzdeki dönemde devamını gözlemleyeceğimizi düşünüyoruz.
İş fırsatları en çok hangi sektörlerde yoğunlaşıyor?
Ee, tekstil sektörü, ki tekstil sektörünün içinde e, perakende pozisyonlarının da yer aldığını görüyoruz. E, bugün e, Eylül ayı endekslerinde, Eylül ayı verilerine baktığımızda bir numaralı sektör olarak ön plana çıkıyor iş fırsatlarının yayınlandığı. E, burada yaklaşık bin iki yüz elli bir tane yeni iş ilanının sadece Eylül iki bin on bir döneminde yayınlandığını görüyoruz. E, bu sektörü takiben yapı inşaat sektörünün ki e, geçtiğimiz iki üç yılın aslında hep lider konumunda olan yapı inşaat sektörünü görüyoruz. E, toplamda bin iki yüz on altı yeni ilan yayınlanmış Eylül ayı, Eylül iki bin on bir dönemi e, süresince. Yapı inşaat sektörünü takiben de bilişim, sağlık, otomotiv, gıda ve turizm sektörlerini görüyoruz. Ee, burada en çok dikkat çeken e, diye baktığımızda turizm sektöründe aslında ciddi bir artış var. O biraz bizim dikkatimizi çekiyor çünkü turizm sektörü genelde yılın başlarında, yani yaz ayları için olacak hazırlığın habercisi olarak yılın ilk aylarında Ocak, Şubat, Mart ayında yoğun alımlara başlayan bir sektör. E, ancak Eylül ayında da böyle bir hazırlığın olması aslında yavaş yavaş Türkiye'de bir turizmin daha çok önem kazandığını, iki turizmin artık sadece yaz aylarının değil, yılın geri kalanına da yayılmaya başladığının bir habercisi olarak düşünebiliriz.
İnşaat sektörünün yurt dışında sunduğu fırsatları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunlar en çok hangi ülkelerde yoğunlaşıyor?
E, Türkiye'deki inşaat sektörü e, aslında yerel olarak çok ciddi yatırımlar ve operasyonları yürütürken bir yandan da yurt dışında, çevre coğrafyada birçok projeye e, imza atıyor. Ee, özellikle aslında Arap Baharı döneminde bu projelerin bir kısmının biz durduğunu gözlemledik. Ee, ama bu projelerin yavaş yavaş tekrar hareketlendiğini gözlemliyoruz. Şu an mevcut ilanlara baktığımızda ön plana çıkan ülkeler e, Ürdün, Umman, Irak gibi ülkelerde e, inşaat yatırımlarının devam ettiğini görüyoruz. Ve bu, bu e, ülkelerde yer alan projeleri içinde yine Türk firmalarının yoğun olarak e, ilan çıktıklarını, e, özellikle mühendisler, e, yine inşaat konusundaki teknikerler e, üzerine yoğunlaştıklarını gözlemliyoruz ilanlarında da.
Yine genele baktığımızda ülkemizde iş fırsatları şehirler bakımından nasıl bir dağılım sergiliyor?
E, iş ilanları yine aslında Türkiye'nin genel ekonomik haritasını e, paralel bir e, gidişat e, teşkil ediyor. E, bugün baktığımızda en çok iş ilanı sayısının biz İstanbul'da gerçekleştiğini görüyoruz. E, İstanbul'u takiben Ankara, İzmir, Bursa, Antalya'nın geldiğini görüyoruz. Ancak baktığımız zaman artış oranlarına, e, biraz da belki internetin Anadolu'da daha da yaygınlaşma hızının yüksek olduğu için, çünkü penetrasyon daha düşük olduğu için orada yeni müşterilerin, e, firmaların daha çok e, bu sürece dahil olduğunu düşünürsek artış oranının Anadolu'da biraz daha yüksek olduğunu görüyoruz. Yani Anadolu'daki iş ilanları daha hızlı büyüyor ama toplam sayı olarak baktığımız zaman tabii ki İstanbul'daki iş ilanı sayıları bugün sitemizde yayınlanan iş ilanlarının yüzde kırk ellisini oluşturmakta.